Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde formlarla çalışmayı göreceğiz. Bir form oluşturacağız, bir sayfa yapacağız index adı altında. Bu oluşturduğumuz formun içine bir table koyacağız ve 3 tane kısmımız olacak. Başka bir sayfayla da bu forma girdiğimiz verileri çekeceğiz. Hangi metotlarla çekeceğiz? Get, post ve request metotlarıyla çekeceğiz bu verileri. Şimdi bunların nasıl olduğunu, PHP'de nasıl çalıştığını göreceğiz. İlk önce bir index.php'mizi oluşturalım ve bunu açalım. Design kısmına geçelim. Tasarım kısmına bir form koyalım. Bunu silelim. Submit'i aşağı atalım. Onu da koyacağız daha sonra. Şimdi ben bunu formun içine bir table koymak istiyorum. Ne olsun? 4x2 tipinde olsun. Mesela adı, soyadı, mesleği, bir de yaşı şeklinde alanlarımız olsun. Şunu şöyle çekelim. Şöyle iki nokta üst üstelerimizi koyalım. Evet. Şimdi şunu biraz yaklaştıralım. Buralara text box koymam gerekiyor. Çünkü o text box'a yazılan verileri çekeceğiz. Dur bakayım. Şu text box'ı koyalım. Başka daha kullanışlı bir şey var mı diye baktım. Hepsine tek tek kopyala yapıştırla koyuyorum text box'ı. Bir tane daha satır ekliyorum. Güzel gözüksün diye. Şunu şuraya çektim. Bu submit'i de buraya alıyorum. Şimdi formumuz ve içinde de bir table'ımız var. Şimdi kod kısmına geçelim. Veya buradan da yapabiliriz. Şuradan tıkladık. Buna bir isim vereceğiz. Bunun ismi T1. Neyse, isim vermeyelim. Bu T2. Böyle daha iyi olacak anlattığım esnada. T3. Bir şuna bakalım. Bunun name'i B1 olsun da value'su submit değil de gönder olsun. OK diyoruz. Türkçe olarak yazdık. Şimdi kod kısmımıza geçelim. Bir formumuz var ve gördüğünüz gibi <clears throat> butonumuz var ve text box alanlarımız var. İsimleri T1, T2, T3, T4. Şimdi metodumuzu göstereceğiz dedik. Hangi metot? Şimdi bir action kısmımız var. Şu kısmı silelim.
Action'a şuraya yönlendirmek istediğimiz sayfayı yazacağız. Mesela post'la ilk önce görelim. O yüzden post action yapalım. Nokta PHP post action adı altında post action adı altında bir PHP oluşturacağız ve buraya göndereceğiz. Action göndereceğimiz kısım metodumuzda post olacak. Ve bu şekilde alan isimlerimiz var. Bunu kaydettik. Şimdi şuradan bir bakalım. Düşündüğüm şey oldu mu? Evet, isimler değişmiş. Tamam. Şimdi ne dedik? Post action nokta PHP'yi oluşturalım. Bu kısma gelelim. İndeksimizi de açalım. İndekse de tıkladık. Evet, indeksimiz de var. Post action'ımız da var. Şimdi post action'a buradan çekeceğimiz kodları yazacağız. Yazalım PHP kodumuzu. Ne yazacağız? Değişkenler oluşturmamız gerekecek. Ad, soyad, meslek ve yaş için değişkenler oluşturacağız. Bu adi değişkeni olsun. Adi eşittir. Dolar işareti alttan çizgi post metoduyla yapacağız demiştik. Büyük harfle post yazıyoruz. Köşeli parantezler, çift tırnak içinde çekmek istediğimiz şey T1 text box'ı, yani burada indekste birinci alanın name'ini çekiyoruz. T1 text box'ını. Diğerlerinde de T2, T3, T4'ü çekeceğiz. Bu şekilde çektik. Şuna bir CTRL-C yapayım. 4 tane yapıştırdım. Bunları şimdi değiştireceğim. Adı. Burayı mesleği olarak değiştiriyoruz. Ya da meslek olarak bir değişken yapalım. Burayı da yaş değişkeni yapıyoruz. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Buradaki isimler T2, T3, T4'tü. Bunlar default olarak gelen isimler. Menüden eklediğim için indekste text box'ları. İsterseniz bunların isimleri istediğiniz şey yapabilirsiniz. Normal yine adı, soyadı, yaş, meslek gibisinden de yapabilirsiniz. Karışıklık olmaması için. Şimdi post metoduyla bu değişkenlerimizi ne yaptık? Çektik. İş geldi bunları ekrana yazdırmaya. Burada yine echo komutu imdadımıza yetişiyor. Echo. Şuraya yazalım. Adı. Ne yazdıracağız? Adı değişkeni.
Adı değişkenini yaz diyeceğiz ve şuraya da bir BR ile boşluk at diyeceğiz. Şunu bir kopyalamayalım. Tek tek yazalım. Buraya mesela soyadı yazsın. Değişkenimiz neydi? Soyadı değişkeni nokta bir tane de boşluk atalım. BR. Hadi şunu yine kopyalayalım. Uzun uzun yazmayalım. Şuraları değiştireceğiz sadece. Burası ne olabilir? Mesleği yazsın mesela. Adı, soyadı, mesleği. Burası ne olacak? Yaşı yazsın. Şuraları değiştireceğiz. Ne oldu? Bu meslekti değişkenin adı. Bu değişkenin adı da yaş. Yaz şurada belirlediğimiz değişken. Şurada <clears throat> boşluk atmaya gerek yok. Ve PHP kodumuzu kapatıyoruz. Şimdi index.php'yi çağıracağız. Browser'ımızı açıp sonucu göreceğiz. Localhost'ta index.php, PHP derslerinde gördüğünüz gibi oluşturduğumuz form karşımıza geldi. Adı, soyadı, mesleği, yaşı. Buraya yazalım. Emre Aytugan, mesleği web programlama, yaşı 22. Gönder dediğimizde gördüğünüz gibi post action PHP'ye yönlendirildi ve belirttiğimiz gibi adı, soyadı, mesleği, yaşı karşımıza geldi. Buradan yolladıklarımız karşımıza geldi. Şimdi bu post metoduydu. Hemen hızlı bir şekilde get metoduna değinelim. Buradan metodu get yapacağız. Yeni bir sayfa oluşturalım. O da get action olsun. Get metoduyla yaptığımızı göstermek için. Şuraya get action oluşturalım. .php. Hatta gelmişken biz bir de request action oluşturalım. Çünkü onunla göstereceğim. Tamam. Şimdi get action'ı açalım. Bir de request'i açalım. Buraya dönelim. Şimdi get action'ı göreceğiz. Index'i ne yaptık? Metodu get yaptık ve get action PHP yolladık. Şundan post action'ı şu kısmı kopyalayalım. Gerekli değişiklikleri yapacağım. Get action olması için. Şimdi metodu get olarak belirledik. Şu kısımları get yapmamız lazım büyük harflerle.
Şu anda index'le get metoduyla yolluyoruz. Burada büyük küçük yazmak fark etmiyor. Ama çağırdığımız kısımda burada PHP'de büyük harflerle yazmak zorundayız. Get'i ve post'u büyük büyük harflerle yazmak zorundayız. Get metoduyla yolladık. Get metoduyla çağırdık. Şimdi bunu da Ctrl S ile kaydettim. Geri geldim. Şu kısma yenile diyorum. Veriler silindi. Emre Aytugan web programlama 22'yi tek tek seçtim. Gönder dediğimde yine karşımıza geldi. Gördüğünüz gibi bu sefer burada bir değişiklik var. Get Action'da T1 yani birinci text box'ı Emre olarak gönderdiğini söylüyor. And işaretini koyuyor. T2 Aytugan olarak and işaretini koyuyor. T3 web programlama şeklinde bütün formdaki bilgileri buradaki browser'ın adres barına koyuyor. Bu pek istenilen bir şey değildir. Neden? Çünkü pek güvenli değil. Yani hackerların çoğunlukla kullandığı bir yöntem. Hangi yöntemle verileri çektiğinizi buluyorlar bu sayede ve hackleme işlemini gerçekleştiriyorlar. Ama post ile yaptığımızda dikkatinizi çekerim. Şurada pardon, neredeydi? Index'i post ile yolladığımızda ve post action'ı çağırdığımızda az önceki, neden illa post'a post action yapıyorum? Çünkü post'ta yolladıysak post'la almak zorundayız. Get'le yolladıysak get'le almak zorundayız. Aksi halde çalışmaz kodumuz. Şimdi indeksimizde yenile diyoruz. Bu alanları dolduralım. Burayı da dolduralım. Gönder dediğim zaman şu anda post'ta yolladık. Post section'a gördüğünüz gibi hangi text box'lar hangi veriyi yolluyor o gözükmüyor browser'ın barında. Bu yüzden bu post yöntemi güvenli. Şimdi hemen bir de request kısmını görelim. Bunun için metodu post ya da get olması fark etmiyor. Burayı request action olarak değiştiriyoruz. Çünkü o şekilde bir PHP sayfası oluşturmuştuk. Ve şu gördüğünüz gibi şu kodu alalım. Ctrl C Ctrl V, buraya request yazacağız büyük harflerle. Sonra bunu Ctrl C ile kopyalayalım.
Yapıştıralım. Ne dedik? Index'in post ya da get olması fark etmiyor. Request'te sadece şuradaki alma metodunu request olarak belirtiyoruz. Ctrl S yaptık. Request action'a yolladık post metoduyla. Şimdi geri gelelim. Yenile diyelim. Verilerimizi dolduralım. Göndere bastığımızda 3. satırda bir hata verdi. Request action'da. Hemen bakalım hatamıza. 3. satırda hata verdi. Hata verdi çünkü şuradaki parantezi silmişiz. Evet, buraya köşeli parantezimi silmişiz yanlışlıkla. Onu ekledik. Ctrl S dedik. Şimdi index.php'yi bir daha çağıracağız browser'ımızdan. Localhost'ta index.php'yi çağırdık. Buraya verilerimizi girdik. Göndere bastığımızda gördüğünüz gibi request action'a yönlendi. İndeksimizde post metoduyla request action'a yolladık ve request metoduyla çektik bu sefer verilerimizi. Post ve get de fark etmiyor demiştik. Onu da göstermek için bu sefer burayı get yapalım. Ctrl S ile hafızaya alalım. Request action'a yine yollayacağız. Geri gelelim. Yenile diyelim. Tamam, bunları almasak da olur. Onları boş olacak. Gördüğünüz gibi bu sefer get metoduyla yolladığı için yukarıda barda yine verilerimiz gözüktü. Post ya da get ile gönderim fark etmiyor. Request'te her halükarda gönderilen verileri alıyor. Ama get ile gönderiliyorsa yine request almamız fark etmiyor. Yukarıda barda güvensiz bir şekilde gönderilen veriler karşımıza çıkıyor. Evet, formlarda kullandığımız metotlar post metodu, get metodu ve request metodu. Bu metotla formlara girilen verileri çekiyoruz ve istediğimiz sayfaya yazdırıyoruz veya işleme tabi tutabiliyoruz.